Smoke, smoke, smoke weed. Day.
Ay Damlacığım ne iyi ettin de geldim vallahi ya. Ay harbiden ya. Ya vallahi barışmamıza çok sevindim. Annem de bayağı sevindi. Ha kız, annen nerede bu arada? Annemgil şey bir yere gittiler. Bu cücükleri de bana bıraktılar. Ya ay bize artık cücük demez misin? Harbiden ne yapıyor ya? Biz kaç yaşındayız? Kaç yaşındaydık lan biz? 2, 3, 4, 5, 4, 4 yaşındayız. He, abi gördün mü biz 4 yaşındayız daha. Bir şey diyemezsin. 4 yaşındakiler velet oluyor zaten. Abi ya! Ya küçük çocuklar. Küçük bebelaklar. Böyle yapmayın. Abi ya. Ay bunlar ne saçmalıyor da. Ya boş ver ya, öyle deme şimdi. Ya bunlar şeytan. Ya bir keresinde beni bodruma kapatmışlardı. Fareler geldi kıt kıt ısırmışlardı kolumdan ya. Coyuma da değişsin. Aynen. Sus kız. Ben kızmayayım. Evet. Aa. Ay kardeşim ne abartıyorsun ya? Tövbe estağfurullah. Biz sizi zile çalalım. Oy bu kim kız? Selam. Sevgili olalım mı? Erkek arkadaşı var mı? Ne dedi lan? Ya ne ya şuraya? Ya zile basıyorum. Dur. Ya kötü niyetli insanlarsa? Olabilir. Ya, bir şey söyleyeceğim. Sen İtalyan mısın? Çin misin? Nerelisin ya? Ya ben yarı İtalyan, yarı Çinli, yarı Kürt, yarı Türk, yarı Azerbaycanlı, yarı uzaylı, yarı Marslı. Kanka şey ya sen bildiğin penguen değil, sen başka bir boyutta varlıksın ya. Ya öyle deme ya. Neyse hadi basıyorum. Dur.
Allah'ım ya, kim geldi? Ay, anam gel gelmemiştir inşallah. Ay, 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 ay. Çok tatlılar. Siz nereden geldiniz? Elinin köründen geldik. Ay bir de konuşuyor. Ay elinin köründen gelmişler. Çok tatlı. Siz de... Ah. Evet. Abi çok güzeldi. Oha çok tatlı. Nereden buldun lan? Ya ben nereden bileyim? Kapının önünde duruyorlardı. Abla, abla kolun köpeğini alayım. Abla tarhanın alayım. Abla tarhanın alayım. Abla lütfen içeri al. Abla lütfen. Ya beni bodruma kapatırken öyle demiyordunuz ama. Küçük sıçanlar. Abla tamam özür dileriz. Ay, abla lütfen içeri al. Ay, abla, abla lütfen içeri al. Ay tamam ya, annemi arayayım bir. Neyse. Uf, telefonum yukarıda kaldı ya. Neyse Yellow'la da tanışırım. Abla biz de gelelim. Ya oturun siz oturduğunuz yerde, bir tek Damla gelecek. Abla. Gel Damla ya. Gerizekalı çocuklar. Evet geldik. Şöyle. Sen ilgilen. Al şunları. <laughs> Çok tatlılar. Ya sen de mi ya? Ama tatlılar ya. Harbiden. Neyse. Anacığımı arayayım ben. Dur. Bir şey söyleyeyim. Sizin adınız neydi?
Ya benim adım benim adım Süleyman. Benim adım da Osman. Tamam.
Ay tamam işte. Ay, benim sesimde ne oldu? Neyse. Hadi aç anne ya. Hah. Alo kızım. Anne ya bizim evimize Osmanlı Süleyman diye bir penguenler geldi. Ne yapayım? Ya anne kolun köpeğini alayım, tarhanın alayım, içeri alalım anne. Anne kolun köpeğini alayım. Anne, anne kolun köpeğini alayım, içeri alalım anne, tarhanın alayım anne. Ay tamam kızım da ya zaten Yellow yok muydu? Ya onlar anlaşırlar. Üf, tamam kızım ama mama fiyatlarını bak sen ödeyeceksin. İçeri alan sensin. Tamam anne ya öderim ben zaten. Allah razı olsun anne. Ayaklarından öpeyim, gözlerinden öpeyim. O babamla da babamın gözünü öp, götünü, ay pardon gözünü öp. Oy, oh, anne çok teşekkür ederim. Tanrınız oldum şu an. Bir de yemeklere katın. Ay tamam kızım abartma, hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Allah'ım izin verdi. İzin verdiler mi? Verdiler. Aa, yaşasın. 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 Neyse hadi siz aynaşın kaynaşın. Hadi biz de gidelim. Allah çay keyfi yapalım. Harbiden ya sizin terasınız vardı değil mi? Hadi zaten aynı evden sende de yok mu? Doğru lan ama ne bileyim. Beleşçiyim ben. Allah'ın beleşçisi ya. Çocuklar da orada anlaşır zaten. Harbiden. Neyse otur şuraya. Ya çay getir ya. Ben mi getiriyorum? Evin sahibi sensin. Ya yürü git. Ben misafirim bir kere. Ya tamam ya. Böyle. Hadi. Bir dakika lan. Çay nerede? Lan bu dolabın hali ne? Allah'ım çocuklar yine sömür. Çocuklar siz mi sömürdünüz? Ya abla canımız çekti ya. Haydi. Ya canımız çekti. Bütün pastırmaları bitirmişsiniz. Ya meyveler nerede? Abla tamam abartma. Ya abartma. Annem şimdi beni çatır çatır doğrayacak. Yemin et. Doğru kardeşim. Burada izin verdim, izin verdim, izin verdim, izin verdim. Verdi. Aa yaşasın. Ya abi ya Allah razı olsun senden. Bana değil ananıza teşekkür ederim. <gasps> Ay yaşasın. Neyse. Şunu getireyim. Depsi. Şöyle. Aa sehpa yoktu lan. Neyse ben çekerim. Ay geldim sehpa. Ya sehpa yok. Pardon da biz nerede içeceğiz yiyeceğiz? Nerede zıkkımlanacağız? Zıkkımlamak deme lan. Çay bu. He doğru yani. Nerede zıbaracağız? Lan zıbarmak uyumak demek. Ay unuttum işte ya. <gasps> Tamam ben sandalye çıkıp... Ay sandalye diyorum ya. Masa çekip geliyorum şöyle. Lan gebeş kaplumbağası yardım etmedi. Ya Allah'ım ya. Evin sahibi sensin. Ay ne sahipmiş ya. Çıkaracağım. Ay. Bak ben de sizin evinize geldiğimde böyle yapacaksın ama. Ay, tamam emredersiniz. Doldurayım ben. Ha. Ay bu çaydanlık çok güzel ya. Çok otantik duruyor. Harbiden ben de çok sevdim ya. Hadi ama sen neden bu kadar sakinsin? Allah bilir.
Şöyle. Ya. Kaldır şunu. Koy. Sonra bunu da koy. Bunu da koy. Otur. Hadi içelim. Ay. Ay canım nasılsın ya? Ben de iyiyim. Ay ay görüşümüzde olduk ya. Harbiden ya. Of, aynen ya.
SGB kardeş. Nasılsın? İyi misin? Vallahi ben iyi. Ya bu sarı penguen. Sarı penguen bu da oğlum. Cik cik cik. Cik cik. Yok, sarı penguenlerin sesi böyle olmaz. Sarı... Yok. Ben bu penguen değil. Bu civciv lan. Lan öküz bu civciv ya. Geri zekalı. Ya sus geri zekalı senin anandır. Lan biz kardeşiz. Lan doğru he. Neyse. Ye ister. Cik cik cik. Yiyebilir miyiz? Cik cik. Hadi yiyelim o zaman. Cümbür cemaat. Yam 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 yam. Ay gel çık içeride ya. Ya. Ya ben bir Danilo Şef'in ben Danilo Şef'in Danilo Şef'in kayıp ikizi olarak hemen tanım yapıyorum. Evet gelebilir.
Am yam yam yam. Am yam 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 yam.
Ay zıbarma sen he. Ay. Allah şurada süpürge varmış. Uçulabiliyor mu bunda? Ay. Boş uçulamıyormuş. Hadi biz zıbaralım.
Yam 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 yam.
Oyuncak mı var lan? Oha biz şunu çok seviyoruz. Bir dakika. Biz bunu çok seviyoruz. Ay bu civcivmiş. Çık çık çık. Çık. Çık çık. Çık. Gol. Aa, futbol oynayalım hadi. Ben bir Messi'yim. Ben Messi'yim. Ben Ronaldo'yum. Çık çık çık. He, o da Neymar'mış. Şimdi hadi geçiyorum. Hadi siz iki ben tek. Tamam. Çık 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 çık. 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 Çık çık çık. Çık. Hayır. Vallahi tek olacaktı la. Twerk. Twerk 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 twerk.
Ya tamam ya. Anne bunlar beni